Evet, karşınızda T Y T deneme sınavı. Ee, on beşinci sorudan başlayalım. Deney, e, deney ortamında optimum koşullarda enzimlerle gerçekleştiği bir tepkimede, bu şu anda dokuzuncu sınıf ikinci dönem konusu oldu. Önceden birinci dönem konusuydu. Deney ortamında optimum koşullarda enzimlerle gerçekleşen bir tepkimede substratın tamamı ürüne dönüşmüştür. Bu süreçte serbest enzim miktarının değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisine doğru? Bakın, substratın tamamı ürüne dönüşmüştür. Ee, enzim substrat kompleksinde hepsi e, gerçekleşmiş. Serbest enzim miktarının değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisinde, serbest enzim miktarının değişimi hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi e, hepsi substratla bir işine göre öncelikle ne olur? E, substrat enzim miktarı sabit diyor. Ama tepkime e, ve tepkime hızı aynı hizada. Yani A grafiği asla olmaz. İkinci grafikte bakın e, substrat enzim miktarı belli önce artıyor, sonradan sabit kalıyor, sonra azalıyor. Bu enzim bozulduğu zaman olur. Yani bu da olmaz. Yani tamamı ürüne dönüşmüş. Normal bir tepkimeden bahsediyor. E, diğer tarafa bakalım, C şıkkına. Serbest enzim miktarı başlangıçta çok fazla, serbest olanlar yani ortalıkta olanlar daha sonra azalmaya başladı. Çünkü substratla beraber iş yapmaya başladı. Yani tepkimeye girdi. Daha sonra tepkime oldu. Sonra iş bittikten sonra serbest enzim miktarı arttı. Yani doğru grafik C grafiği olur. Evet, bakın yanında çözümü. Enzim kullanılır ama tüketilmez. Yani serbest enzim önce azalır demek. Burada işi bitince eski miktarına geri döner demektir. Çünkü enzim asla bitmeyen bir şeydir. Serbest enzim miktarı mesela bir de sürekli kalıyor, yani o tepkime olmadığını göstermiş oluyor. Serbest enzim yani ortalıkta substratla birleşmeyen enzim demek. Bunu anlamışsınızdır yani. Serbest enzim miktarı sürekli artıyor diye bir saçmalık olamaz zaten E şıkkında. Yani ortalığa birilerinin enzim koyması demektir bunun. Hiçbir substratta birleşmemiş bir tepkime yani olması lazım. Anlaşıldı. Yani serbest enzim demek substratsız meydanda bir enzim. Mesela biz yemek yemeye başladığımız zaman substratla enzim e, tepkimeye giriyor ve biz o yemeği sindiriyoruz mesela. O zaman da enzim serbest olmuyor. Miktarı substratla birleştiği için, enzim substrat kompleksi olduğu için ortalıktaki enzim kullanılmayan yani substratsız olan enzimler kalmış olur. E, yani birebir şekilde eşleşme gerçekleşmiş oluyor. Serbest enzimin ortalıkta olması demek yani tepkime falan yok demek kısaca. Anlaşılmıştır herhalde. Evet, aşağıdaki tabloda bakteri, arke, protista aleminin sahip oldukları özellikler taralı olarak gösterilmiştir. Özellik, bilinen türler arasında hastalık yapanların bulunması.
Diyor ki tablonun tamamının doğru olabilmesi için aşağıdakilerin hangisi taranmalı? Arke e, alemi için hastalık yapan türlerin bulunması. Şimdi demiş ki bize e, tabloda Arke, bak, e, protista bu üçünün sahip olduğu özellikler taralı olarak göstermiştir diyor. Yani bir özellik bakteride varsa mesela koyu boyanmış, boyanmamışsa yok anlamına geliyor. Mesela arkede boya, e, boyanmamış ya, beyaz ya, ona eksi koyabiliriz yani. Üzerine bu şekilde artı eksi koyabiliriz. Evet, bilinen türler arasında hastalık yapanlar bakteri ve protistalarda hastalık yapan e, konmuş. Mesela amiplerde amip dizanteri hastalığı var. Trypanosoma uyku hastalığı yapıyor mesela protistalar tek hücreli, e, çoğu tek hücrelidir. E, bakterilerde de hastalık yapanlar var. Patojen deniyor ya, işte hayatımızı hasta ediyorlar bizleri. Verem hastalığı mesela, kızamık hastalığı mesela, hmm, su çiçeği ve virüslük bir hastalık. İşte bakterilerin olduğu hastalıklar varsa bir ve e, şeyde varmış. Diyor ki tamamen doğru olabilmesi için aşağıdaki hangisi taranmalıdır diyor. Hmm. Tablo, tablo tamamen doğru değil diyor yani. O zaman tabloya bakarak yorum yapmayalım. Arke alemi için hastalık yapan türlerin bulunması. Arkelerde asla hastalık yapan türler e, yok. Yani bu yüzden birinci e, şey, e, şekil ilk birinci satır doğru. Hastalık yapan türlerin bulunması. Hastalık yapan türler bulunsaydı e, hangisi doğru olması için diyor, tablonun tamamen doğru olabilmesi için aşağıdakilerin hangisi taranmalıdır diyor. Hmm. Yani bu tablonun neresinde yanlışlık var demeye getirmiş. Arkada hastalık yapan türlerin bulunması A şıkkında eksik olmuş ya, yani boyanmamış ya. Bu var mı? Yok. Demek ki tablonun bu kısmı doğru. B şıkkına bakalım. Bakteri alemi için etrafı proteinle sarılı D N A bulundurması. E, bakterilerde histon protein e, farkı budur. Ökaryotla farkı bakteriler ve arkelerde histon protein yoktur. Etrafı proteinle sarılı D N A bulunması bakterilerde yoktur. Arkelerle e, protista yani ökaryotların ortak noktası bu. Histon protein olmaması zaten hep soruluyor sorularda. O yüzden B şıkkı yanlış olması doğru. Yani D N A bulundurmaz. Protist alemi için plazmit aktarımı yapabilme. Plazmit aktarımı, plazmit demek halkasal D N A demek. Bu şeylerde var. Halka şeklinde D N A bakteri ve arkede var. Ama ökaryotlarda D N A işte sarmal şeklinde ya D N A'mız minare merdiveni gibi. Evet, endospor oluşturabilme. Endospor oluşturabilme e, bakterilerde Var demiş. Arkeler ve protistler yok. Evet, bakalım şimdi e, diğer şıkka. D şıkkına. Bakteri e, alemi için kemosentez yapan türlerin bulunması. Kemosentez yapan türlerin bulunmasında hangisinin doğru olabilmesi için e, taranmalıdır diyor. Hayır, ya bakteri ve arke zaten kemosentez akla gelir. Kemosentez asla hiçbir ökaryot yapmaz. Yani e, bu e, kemosentez yapan türlerde bakteriyi boyamamışlar. D şıkkı e, da bakterilerde tama- taranması gerekiyor. Evet, cevap D şıkkı. E şıkkına bakalım. Bakteri arke alemi için endospor oluşturabilme. E, endospor hava şartlarına, mesela kötü şartlara karşı dayanma şeysi ökaryotlarda ve arkelerde yoktur. Çünkü zaten arkeler ekstrem koşullara dayanır. Endosporsuz dayanır. Kendi yapıları özelliğidir. Endospor bakterilere ait bir şeydir. Arkeler bakterilerin dayanamadığı mesela çok sıcak, çok tuzlu yerlerde yaşayabilir. Bu soru gayet kazık bir soruydu çocuklar. Evet, T Y T fen sorusunun devamı on yedinci soruyla devam edelim bakalım. Bir kara ekosisteminde ayrıştırıcı canlılarla ilgili ifadelerin hangisi doğrudur? Ayrıştırıcı ne demek? Yani bakteriler ve mantarlardır. Yani çürükçül canlılardır. Ee, popülasyonların popülasyon şimdi diyor ki ayrıştırıcılarla ilgili hangisi doğrudur diyor. Popülasyon büyüklüğünün artması bitkilerin gelişimini olumlu etkiler. Ayrıştırıcıların artması demek ortalıkta inorganik maddelerin mesela ayrıştırıcı demek, mesela bir şey, hayvanlar çürüdü. Çürüdü. Çürüyünce ne oldu? Canlı proteinler yapı taşları azotlara oluştu. Mesela havaya azot döngüsünde karbon canlı nedir? C H O'dur. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. C H O verildi. Azot verildi. Canlı proteindir. Ortalığa azot verildi. E böyle ne oldu? Azot bitkileri büyüten bir şeydir. Yani madde döngüsü için minerallere ihtiyacı var değil mi bitkilerin? O yüzden popülasyon büyüklüğünün artması bitkilerin gelişimini olumlu etkiler. Doğru. Bazı bakteri ve mantar türlerine oluşabilir. Evet, ayrıştırıcılar zaten dünyada iki canlı var. Bakteriler ve mantarlardır. üç. Herbivor ve karnivor canlıların atıklarının besin kaynağı olarak faydalanır. Herbivor ve karnivor demek. Herbivor ne demek? Ee, karnivor ne demek? Karnivor et yiyen, herbivor da ot yiyen, omnivor da her ikisini de yiyen demektir. Bizler mesela omnivoruz. Tavuklar omnivor. Hem mesela solucan yiyorlar hem de yem yiyorlar. Evet, besin kaynağı olarak faydalanırlar. Ee, çünkü ot yiyenlerde, karnivor da ot yiyen her canlı ölecek. Bunların atıkları da e, arke şey ayrıştırıcı için e, gereklidir. Evet, üçü de doğru. Evet, bir hücrede mayoz bölünmenin bazı evreleri kromozomların durumu aşağıda gösterilmiştir. Bu ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Mayozun evrelerine bakıyoruz. E, kelebek gibi olacak mayozda. Çünkü bunlar homolog kromozom.
bir. Kromozomların yapısına bakıldığında K evresinde crossing over gerçekleşmemiştir. Bakıyoruz. Yapısına bakıldığında K evresinde crossing over gerçekleşmemiştir diyor. K'den sonra e, crossing over olsaydı sarı ve pembe arasında bakın e, şekillerden bir kısmı sarının altında pembe, pembenin altında sarı olacaktı. Evet, bu doğru. Gerçekleşmemiş. K ve L evrelerinin sonunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı eşittir. Mayoz bir sonucunda iki tane hücre oluşmuş. Burada bakın bir tane hücreydi. İki hücre N kromozomludur. Bunlar üzerinde bakın yazılı. Crossing over yok. L sonucu dört hücre oluşu mayoz iki evresidir. Diyor ki K ve L evreleri sonunda oluşan hücrelerin kromozom sayısı eşittir. Kromozom sayısı N'e düştü. Ee, K ve L'de iki, iki hücrede N kromozomludur. Dolayısıyla K ve L N kromozom olduğu için ikisi K ve L eşit. Ee, evre sonundaki e, hücreler kromozom sayısı hepsi N kromozomdur. Doğru. E, sayısı e, farklı. E, kromozom sayısı N olmasından dolayı aynı. Evet, D N A miktarı K evresinin sonunda oluşan hücrelerde iki x iken L evresinin sonunda oluşan hücrelerde X'tir. Evet, burada bakın e, bu çarpı şeklinde ya, bunların her birisi e, kromatitleri var ve e, kromozom e, iki x'tir. Yani tam şekildedir. Kromozomlar kromatitlerine ayrıldığı zaman yani D N A miktarı yarıya inmiş oluyor. Çünkü son bölünme esnasında L'de D N A miktarı azalmış oluyor. L evresinin sonunda hücrelerde X'tir. Doğru. Yani burada crossing over yok. Kromozom sayıları N'dir. D N A miktarı iki x'ten X'e düşmüştür. Her üçü de doğru. Evet, geldik diğer soruya. Hücre dışına salgılanacak olan proteinler yapılarının hangisinde bulunan ribozomlarda sentezlenir? Proteinler nerede sentezlenir diyor. Hangi yapıdaki ribozom? Yani ribozom nerede var diyor kısaca. Ee, krop, hücre dışına salınacak olan proteinler ama. Hücrenin dışına protein salınmak için bu e, hangi ribozomlar? Yani bunların üçünde de ribozom var. Granüllü E R'de ribozom olduğu için granüllü E R denmiş. Kloroplast ve mitokondri e, ribozomu var. Kendisini kullanması içindir. Hücre dışına salınacak. Yani hücrede üretilecekmiş. Hücrenin dışına salınacakmış. Bu salgı e, maddesi veya zar e, oluşturan e, endoplazmik retikulum için geçerlidir. O yüzden Yalnız üç olur cevap. Anlaşılmıştır herhalde. Aşağıdaki e, soy ağacında hemofili hastalığının kalıtımı. Hemofili neydi? Kanın e, pıhtılaşmaması durumunda oluşan bir durumdu. Hemofili hastalığında mesela diş e, dişlerde ergenlikten sonra hemofili hastalığı görülürse ölüm olur, e, gerçekleşir. Kan pıhtılaşmadığı için. Hatırladınız, X kromozomu üzerine çekinik olarak taşınıyor. İşte diyor ki hemofili hastalığı X kromozomunun homolog olmayan kısmındaki çekinik alelle kalıtılır. Evet. Zaten X ve e, Y var ya, homolog olmayan kısmında kalıtılır. O yüzden X'e bağlı hastalık olmuş oluyor. Homolog olan kısım demek eşit, aynı olan demektir. O bildiğimiz hastalıklar. Harflerle gösteren bireylerin hangisinde hemofili hastalığı kesinlikle e, bu, yani kısaca hemofili hastalığını soruyor bize burada. Şimdi hemofili gösteren erkekte X'in üzerinde bir tane H var demektir. E, erkekler anneden aldığı için annenin kesinlikle taşıyıcı olacağı kesindir. Anne bakın boyanmamış. O yüzden X üzeri büyük H'dir. Bize diyor ki harflerle gösteren hangisinde hemofili hastalığı kesinlikle bulunur diyor. Şimdi e, buradaki e, K'de hemofili hast hastalık geni kesinlikle bulunur diyor. E, görüyoruz K'de e, çocuğu oğlu zaten anneden aldığı için e, K vardır. Bakın buradan da görüyorsunuz. E, bu K'nin oğlu olan onun e, eşi L'de bakıyoruz. Çocukları oğlu da oğlu sağlam. Demek ki anneden ama e, hiçbir şekilde geçmemiş. Demek ki büyük H taşıyor. Ama annede iki tane H olduğu için belki küçük H de olabilir. Yani o geçmemiştir. E, o yüzden bilemiyoruz. Dişiler X'in birini babadan aldığı için e, büyüklük e, hastalık X'ini yani R'de kesinlikle taşıyıcılık var. Yani K ve R kesinlikle taşıyıcı. Ama M annesinin durumunu bilmediğimiz için e, erkektir. E, zaten M. O sağlam olduğunu görüyoruz. Bunlarda taşıyıcılık diye bir durum yok. Olsaydı hasta, M hasta olsaydı direkt M, M'de gen var derdik. Yani M burada <laughs> komik bir e, şık olmuş. Herkesin bildiği bir şık olmuş. E, R'de var. Bakın R'nin zaten oğlu hasta, yani annesinde var. E, babasından da X'in birini alıyor. Yani R yeni vardır. T'de de yine aynı şekilde e, kardeşi hemofili, erkek kardeşi annesinden aldı bu X'i. E, T kız annesinden büyük aldığı için e, sağlamdır. Babasından da yine babası sağlam olduğu için sağlamdır. Yani bunda e, Sağlamdır. Ama annesinden taşıyıcılığı alsa iki ihtimal var. Yine bunda gen var mı yok mu bilemiyoruz. Yani kesinlikle bulunur demiş ya. O yüzden T'de kesinlikle bulunur demiyoruz. Çocuğunda varsa R'de kesinlikle vardır diyebiliyoruz. E, L'de de çocukları sağlam. L'de o yüzden bayan olduğu için ona öyle bir şey diyemedik yani. Cevap K ve R. Bu T Y T soruları da bayağı e, bir kazık olmuş yani gerçekten. Video beğenmeyi unutmayın.